Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün memleketçe çok da haşır neşir olmadığımız ama bebeklerimize çok faydalı bir meyve hazırlayacağım bebeklerimize. Avokadoyu hazırlayacağım. Avokadoyu bebekleriniz sade olarak beğenmediyse lütfen bir de bu leziz tarifi deneyin diyorum. Şimdi malzemelere geçmek istiyorum. Yarım avokado kullanacağım. Avokadomuz olgun olacak mutlaka. Çeyrek elmamız var. Bir de bir tatlı kaşığı zeytinyağımız var. Dilerseniz başlayalım. Şimdi avokado seçerken önemli bir nokta var arkadaşlar. Kesinlikle olgun avokado kullanmalıyız. Özellikle bebeklerimize. Şimdi bu görmüş olduğunuz avokado yeni olgunlaşmaya başlamış bir avokado. Bu şekilde parmağınız e, geçiyor zaten bastığınız zaman. Görüyorsunuz. Burada da ham bir avokado var. E, bunu bebeklerimize de kendimize de kullanmamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok sert, yani sert bir elma gibi. Bunu kullanmıyoruz. Eğer olgun avokado bulamazsak ham avokado alıp evde e, oda sıcaklığında üç gün dört gün avokadonuzun hamlık derecesine göre değişir bu. Her gün şöyle bir kontrol edebilirsiniz olgunlaşmış mı olgunlaşmamış mı diye. Bu şekilde ham avokadoyu da alıp evde olgunlaştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde olgun alırsanız tüketmeye de hazır olacaktır. Şimdi avokadomuzu alalım. Evet, şimdi avokadomuzu yarısını kullanacağız. Şu şekilde zaten çok kolay, kremsi bir dokusu var, çok kolay soyuluyor. Gördüğünüz gibi çekirdeği bir tarafta kaldı. Kaşıkla sıyıracağım. Ee, olgun avokadoyu soymanıza gerek yok arkadaşlar. Önce ortadan ikiye ayırıyoruz. Ondan sonra da kaşıkla alıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi avokadomuzu aldık. Şimdi avokado sevmeyenler, bunu eğer siz tüketmeyecekseniz bu şekilde çekirdeğini ve kabuğunu, yani mümkün mertebe orijinalliğini bozmadan çekirdeğini ve kabuğunu bırakarak üzerine birkaç damla limon, ondan sonra üzerini kaplayın limonla, birkaç damla da zeytinyağı, ardından tekrar üzerini kaplayın. Buzdolabı poşetine sarıp veya da streç filme sarıp buzdolabında üç gün dört gün muhafaza edebilirsiniz. Bunu tekrar bebeklerinize sunabilirsiniz eğer avokado sevmiyorsanız. Ee, şimdi ne yapacağım? Avokadoyu sade bir şekilde bebeklerinize tabii ki bu şekilde çatalla ezdikten sonra yedirebilirsiniz ama her bebek tadını sevmeyebiliyor. O nedenle biz elma suyu kullanacağız lezzetlendirmek için. Çeyrek elmamızı cam rendeden geçiriyoruz ve onun suyunu kullanacağız avokado için.
Evet, elmamızın suyunu kullanacağız bu tarifte yalnızca. Dilerseniz biraz püresi de gelebilir, sıkıntı değil. Elmanın o tatlı tadının gelmesini istiyoruz avokadoya. Şu şekilde. Evet, şimdi zeytinyağımızı ilave edeceğiz. Bu arada kabız bebeklerimizin bağırsaklarını çok rahatlatan bir meyvedir. Kabız bebeklere şiddetle öneririm. Şu şekilde çatalla kolayca eziyoruz. Bu arada avokado e, demir içeriği de yüksektir. Çok fazla şifalı bileşen var içerisinde. Yutması falan da çok kolay. O nedenle bebeklerimizin menülerinde mutlaka ve mutlaka yer almalı diyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi kolayca püre oldu. Siz bebeğinizin yeme becerisine göre bu süreyi biraz uzatabilirsiniz. Yani blender'a karşı olmayan bir anne olarak blender'a gerçekten ihtiyacı yok bu tarifin. Onu belirtmek istiyorum. Eğer avokadonuz gerçekten olgunsa. Evet, hazır. Şimdi servis yapalım. Evet, tarifimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Dakikalar içerisinde hazır oldu. Lütfen siz de bebeklerinize deneyin. Avokadoyu menülerinizden eksik etmeyin diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.